Samsun'un Şirin ilçesi Bafra'dan sesimizin ve görüntümüzün gittiği her yere saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Bafra T V olarak Gurbetten Sıla'ya, Sıla'dan Gurbete isimli programımız yavaş yavaş yerini almaya başlıyor. Yavaş yavaş programlarda yerine oturmaya başlıyor. Bafra'mıza çok yakın bir köyümüz. Ee, Yakıntaş Köyü, Peskerler Köyü de deniliyor. Yakıntaş Köyü'nde bulunuyoruz. Yakıntaş Köyü'ne gelmemizin ana sebeplerinden birisi İstanbul Bafra Dernekler Federasyonu'na bağlı İstanbul Bafra Yakıntaş Köyü Derneği'nin geleneksel üçüncü iftar yemeği programı az sonra başlayacak. Burada iftar programında yemekten daha ziyade hani derler ya yemek bahane, dostluk, manevi hava şahane diyoruz. Ve az sonra ise yavaş yavaş köyümüzün içine gireceğiz. Orada gördüklerimizde hasbihal edeceğiz, röportajlarımızı yapacağız. Bizi izlemeye devam edin. Merhabalar, Allah kabul etsin.
Merhaba.
Mübarek Arife günündeyiz.
Ha, sağ ol.
Yarın bayram. Sizi tanıyalım.
İnşallah. İnşallah ben de Gül Hanım Öztürk. Ben de mübarek yere çağrıldım, geldim.
Geldiniz.
Evet.
Buralısınız.
Ben bu köydenim. Çırıklar'da, Yakıntaş köyündenim.
Yakıntaş köyünden.
Karşıda da orada da evliyim.
Evlisin ha.
Evet.
Buradan büyüdün, kızdın buradaydı.
Burada evet. Oraya evlendim.
Evlendin gitti.
Oraya gittim. altmış, altmış bir sene oldu oraya gideli.
Seni şimdi tanırlar bu köyden. altmış lira.
İstanbul'da çocuklarım var. Hep biz ya, o kırk altı sene oldu biz İstanbul'a gideli. yetmiş birde gittik.
Evet.
Ee, kırk altı sene oldu.
Hangi semtte?
Biz şeyde Cevizli'de, Kartal'da.
Cebiz. İyi olsun.
Tüm çocuklarıma hepsine selam. Bodrum'da, İstanbul'da, Altınoluk'ta hep çocuklarım var. Çok çok selamlar. Teşekkürler ederim size de.
Allah kabul etsin.
Konuşturduğunuz amin cümlemize.
Hayırlı bayramlar diliyoruz.
Hayırlı bayramlar. Sağ olun. Hadi iyi günler size de.
Ben e, Necla Öztürk.
Bu köydensiniz, Yakıntaş köyündensiniz.
Bu köydenim. Evet.
Sinop'a evlendiniz.
Sinop'a evlen Sinop'a evlendim.
Hayırlısı olsun.
Evet, eşim Sinoplu benim.
Evet, Sinoplu.
Hı hı.
Evet, evet.
Tabii herkese, eşe, dosta, herkese selam gönderiyorum.
Evet, e, bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Eğer uğrunda ölen varsa vatandır diyor şair. Gördüğünüz gibi
Aynen öyle.
Yakıntaş Köyü girişinde gerçekten anlamlı, güzel bir Türk bayrağımızı asılmış ve iftar programına gideceğiz. Şu anda ise misafirlerimiz gelmeye devam ediyor ve yanımızda ise İstanbul Bafra Çetinkayalılar Derneği'nin kurucu başkanlarından Nihat Sağlam büyüğümüz var. Ee, yanında ise yönetimden Mahmut e, arkadaş, Turan arkadaşımız var. Evet efendim, güzel bir program olacak. Az sonra iftar programı başlayacak. İlk önce sizi biz tanıyalım.
Ee, e, ben e, Çetinkaya, yani eski Mardar, e, Mardarlılardan Nihat Sağlam.
Ondan sonra program. Evet.
iki bin dört senesinde biz Çetinkaya Derneği'ni kendimiz kurduk. Ben beş sene falan başkanlığını yaptım. Ondan sonra dernekçilik çok güzel bir şey. Çok uzatmaya gerek yok zaten. Dernekçilik çok güzel bir şey. Burada arkadaşları da tebrik ederim. İnşallah güzel bir program olur. Güzel bir e, yemek merasimi olur. Biz de buraya katılmaya geldik.
Evet Mahmut Bey, siz de hoş geldiniz. Her türlü etkinlikte varsınız.
Sağ ol, teşekkür ederim. Ee, Çetinkaya yönetimde iki bin dörtte beraber olduk Niyet Başkanı kurucu olarak.
Dörtte.
Hala devam etmekteyiz. Şu e, iftarı konusunu çok güzel oldu. Kaynaşmak. Bayramımızı kutluyorum. Büyük küçük.
Biz de nice bayramlar diyoruz.
Nice bayramlara Cenab-ı Allah. Bu düzen çok iyi oldu. Kaynaşma olduğu için yakın taşlara teşekkür ederim.
Yavaş yavaş davetliler geliyor, yavaş yavaş misafirler geliyor. Az sonra ikramlar yapılacak, manevi hava olacak dedik. E, sizi tanıyalım.
E, ismim Ertuğrul Demirbaş. E, Yakıntaş Köyü e, Yönetim Kurulu'ndayım. E, üçüncüsünü düzenlediğimiz e, Bafra'da üçüncüsünü düzenlediğimiz iftar programına e, eşlerimiz, dostlarımız, akrabalarımız, e, bütün arkadaşlarımızı e, davet ettik. İnşallah bekliyoruz. Güzel bir hava olursa, e, güzel bir atmosferde inşallah yapacağız. E, bundan sonra her sene e, standart, standart bir şekilde e, her arife, Ramazan'ın her arifesinde bunları yapmayı düşünüyoruz.
Bafra Yakıntaş köyündeyiz. İftar programına e, sayılı dakikalar kala. Yanımızda ise şu anda İstanbul'dan gelen ve İstanbul'da dernekçilikte ilk imzaları atanlardan birisi diyeceğiz dersek abartmış olmayız. E, yanımızda e, İstanbul Bafra Spor Onursal Başkanı, İstanbul Bayrampaşa Bafralar Derneği'nin ilk kurucu başkanlarından Aydın Dursun Başkanımız var diyeceğiz.
Bura geçti ya, gel falan şey.
Efendim ilk önce hoş geldiniz.
Ya dışarıda dışarıda sokak.
Hoş bulduk.
Dernekçilik dedik. İlk önce oradan girelim.
Vallahi burada geçti. Bafra'da işte aradı.
Şimdi dernekçilik dediniz, dernekçiliği biz kural doksan beş yılında kurduk İstanbul Bafralılar Derneği'ni.
Geçti yani. Bizim burada geçti. Tamam. Tamam tamam.
Bakın dernekçiliğin sayesinde bu masalar burada. İşte o günlerin hatırası bugün çıkmaya başladı. Çünkü birlik beraberliği o gün başladık. Yani doksan altı yılından beri çalışıyoruz. Yani yirmi senedir, yirmi beş, yirmi iki senedir aşağı yukarı. Daha önce de Alaçamlar Derneği'nde yine yöneticiydim. Sonra Bafralılar Derneği'ni kurmuştuk biz. Hasan, rahmetli Hasan Başkanım'la birlikte açılışını yapmıştık. Bugünlere geldik.
Evet, bu akşam güzel bir üçüncü geleneksel iftar programı var Yakıntaş'ta.
Ben bununla çok gurur duydum. Çünkü iki kere yaptılar, geçen sene yapmadılar, bir atladılar. Ha, illa yapacaksınız diye baskı da yaptık arkadaşlara, yönetim kurulu arkadaşlara. Yani güzel bir şey oldu. Çünkü Yakıntaş'a bir özveri kattı. Yani güzel bir şey kattı. Bin kişilik burada bin, belki bin iki yüz kişi oluyor veya bin beş yüz kişi oluyor. Bafra'dan da çok gelen var gördüğüm kadarıyla. İnşallah bunu devam ettirir gelecek nesildeki arkadaşlarımız. Şimdi biz kendi emsallerimizi elimizden geldiği kadar yapacaksınız diye bastırıyoruz ama yapıyorlar. İnşallah nesillerimize devam eder. Zaten muhtarımız da bu konuda bu konuda bu konuda Allah'ın izniyle derneğin arkasında duruyor.
Muhtarımızla zaten konuşacağız.
Bunu bütün köylerimiz yapmalı veya Bafra Federasyon yaptık biz. BADEF, hani federasyonumuz var. Federasyon olarak bütün dernekler birleşip daha güzel bir organizasyon yapmalıyız. Yani böyle iki gün festival gibi bir şey. Yani Bafralara yakışır şekilde bir festival yapmalıyız. Benim düşüncem o.
Yakıntaş köyü muhtarımız İsmail Çelebi var. Efendim Allah niyetlerinizi kabul etsin.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Üçüncüsünü düzenliyorsunuz.
Öncelikle hoş geldiniz, sefa geldiniz köyümüze. Allah izin verirse bu akşam işte derneğimizin düzenlediği üçüncü programı, iftar programını düzenliyoruz. İnşallah güzel olacak. Hava çok güzeldi. Akşama doğru bir bulutlu bir şey geçti.
Derneğimizin de işte bir altı senelik bir dernek, yeni bir dernek ama ben derneğimizi her zaman takdir ediyorum. Tam gaz gidiyor. İşte beş altı tane yazın açık hava piknikler yapmıştır. Üçüncüsünü iftar programını düzenliyor. Vallahi ben gençlerin Allah yolunu açık gitsin diyorum. Benim diyeceklerim inşallah bu akşam güzel bir yağmur yağmadan gelen misafirleri memnun ederiz.
Sizi tanıyalım.
Filyet Altın Kaynak.
Altın Kaynak, Altın Kaynaklar, Yakıntaş Köyü, Peskeller, hepsi.
Evet. Evet. Evet, Peskeller, Yakıntaş Peskeller Köyü.
Evet, sıra.
Yapanlara Allah razı olsun. Teşekkür ettim. Hep yapanlara, açan, tel şey yapanlara. Bizi hepsi, hepimize, hepimize, hepimize.
Hepsine hayırlı bayramlar diliyorum.
Sağ ol, hayırlı bayramlar. Size de hayırlı bayramlar.
Evet, yanımızda ise Adem Karagöz arkadaşım da, evet.
Şimdi bu geleneksel üçüncü e, iftar yemeği yapıyoruz köyümüzde. E, bir, bir arada olmaktan büyük haz duyuyoruz. Bütün insanlarımızın aynı şekilde birlikte olması, birlikte olması ayrı bir zevk veriyor bize.
Yarın bayram.
Tabii yarın da bayram haliyle e, bütün e, İslam aleminin bayramı kutlu olsun. Ramazan bayramı hepimize hayırlı uğurlu olsun.
İstanbul Bafra Çetinkayalılar Derneği'nin onursal başkanı Ahmet Çelik Bey var. Ahmet Bey, ilk önce hoş geldiniz demeyeceğim. Her zaman buradasınız. Cenazede, düğünde, mevlütte, iftarda her zaman buradasınız. Evet.
Teşekkür ederim. Biz Akde Vefa'yı takip eden bir kişiyiz. Aynı zamanda sivil toplum örgütleri olaraktan cenazeleri, düğünleri, böyle iftar programlarını takip etmesek hata yapmış oluruz. Biz bunu,
Evet, geleneksel üçüncü iftar programındayız Yakıntaş'ta.
evet, burada şimdi Yakıntaş'ı biz ayrı tutmuyoruz zaten. Yakıntaş Çetinkaya'dır, diğer dernektir, Bafra Federasyonu'dur. Biz hep beraber iç içeyiz zaten. Çetinkaya olaraktan da iftar verdik biliyorsun. Bayrampaşa Bafralar iftar verdik. Biz hiç ayrım yapmadan tek bilek, tek yürek, e, Bafra'dan sekiz yüz metre batıda, sekiz yüz kilometre batıda aynen örf ve adetimizi sürdürmeye devam ediyoruz.
sekiz kilometre.
Bafra'nın en büyük sivil toplum örgütlerinden birisi diyeceğiz. Üye sayısıyla Bafra Ziraat Odası'nın Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Osman Tosuner ile birlikte. Efendim hoş geldiniz iftar programına.
Teşekkür, teşekkür ederim. Ee, bu, bu fırsatı, bu fırsatı bana tanıdığın için Abdüş teşekkür ederim.
Ee, üçüncü geleneksel
Ee, Yakıntaş e, Köyü muhtarı, İstanbullar Dernek Başkanları, Bafra'da gurur verici bir olay bu. Ee, Ramazan'ın son gecesi, bayram gecesi üçüncüsünü düzenledikleri iftar programına davet edildik. Biz de katıldık yönetim olarak. Yani ben bu işten gurur duyuyorum. Çok birlik beraberlik var Yakıntaş Mahallesi'nde muhtarıyla, halkıyla birebir olması. Yaklaşık e, Yakıntaş Mahallesi'nin İstanbul'da benim duyumlarıma göre iki yüz hane hitap ediyor. Çok büyük bir rakam bu. Bafra için gurur verici bir İstanbul'da birlik beraberlik. Ben bu e, etkinliklerin devam etmesini diliyorum. Sede Yakıntaş Mahallesi'nde değil, tüm Bafra'nın mahalle köylerinde, köy ve mahallelerinde bu işlerin devam etmesini istiyorum. Çok e, gurur verici bir etkinlik bu. E, yarın yarın e, Ramazan Bayramı tüm İslam alemini buradan kutluyorum. Allah birlik beraberliğimizi devamını diliyorum.
İstanbul e, Bafra Dernekler Federasyonu'na bağlı İstanbul Bafra Yakıntaş Köyü Dernek Başkanı Sayın Necati Karagöz var.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Efendim Allah niyetlerinizi kabul etsin diyorum.
Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
Allah razı olsun. Ee, köyümüzde üçüncü iftar programı yapıyoruz. Ee, köylerimizi bir araya toplamak için. Ee, İstanbul'da biz e, Yakıntaşköy Derneği olarak burada bir iftar programı yapıyoruz.
Değerli
Bütün köylerimiz bir arada.
mümin mümine kardeşlerim,
Hep beraber olalım. Hep beraber e, kaynaşma olsun diye. E, güzel olacağına inanıyoruz.
bizleri mübarek Ramazan ayının son akşamında, bayram akşamında bir araya getiren, bir araya toplayan ve
İnşallah biraz hava bozuk ama iyi olacak. Ee, bizler e, memleket memleketimizde memleketimizi sevdiğimiz için e, memleketimizde bazı şeyler yapmak istiyoruz. Bunun için de buralarda mücadele ediyoruz.
Uzaktan ve yakından aramıza istişare eden bütün değerli misafirlerimize ve konuklarımıza hoş geldiniz diyor. Teşekkür ediyorum. Allah tutmuş olduğunuz oruçlarınızı kabul etsin diyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bizler e, Yakıntaşlıyız. İstanbul'da yaşıyoruz ve İstanbul'da Yakıntaş'ı e, çok iyi tanıtmak için mücadele ediyoruz. Bafralıyız. Bafra'yı çok iyi tanıtmak için mücadele ediyoruz. Ve Yakıntaşlı olmaktan her zaman e, gurur duyuyoruz. Bizleri e, bu iftar gününde yalnız bırakmayan bütün dostlara çok teşekkür ediyorum. Yarınki bayramınızı içten dileklerimle kutluyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
İstanbul'dan gelen misafirlerimiz, dernek başkanları, hepsini ben tek tek tanımıyorum. Hepsine, hepsine hoş geldin diyorum, sefalar getirdiniz. Tabii bizim üç tane de onursal başkanımız var burada. Başta Kaya Bey, Aydın Bey, Ahmet Bey. Kaya Bey bir Samsun sevdalısıdır. Aynı zamanda Bafra'yı da çok seviyor. O olmadan İstanbul'da hiçbir şenlik olmaz. Maddi manevi destekleri hiç esirgemiyor. Aydın kardeşimiz de yine aynen öyle. Bu da belirli yerlerde görev yaptı. Bafra Dernek Başkanı yaptığını yaptı. Bafra Spor Başkanlığı'nı yaptı. Ahmet kardeşimiz de Çetinkaya Dernek Başkanı bir önceden. Tabii belli bir zaman sonra arkadaşlara nöbetini devretti. En güzel akşamlar bizim olsun diyorum. Hayırlı akşamlar.
Sevgili hanımlar, beyefendiler, çok değerli Yakıntaş köylüleri. Bu akşamki iftara inan ben sadece bu akşamki iftar için geldim İstanbul'dan. Derneğimizin burada organize ettiği muhtarla beraber e, bu konuda başkan ve yönetimi inanın iki aydır çalışma yapıyordu. Heyecanları bu akşam bitti. Çok güzel oldu. Bu akşam bizi buraya toplayan Yakıntaş Köyü Dernek Başkanı Necati Karagöz ve ekibine teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Ramazan bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Hayırlı akşamlar.
Bu akşam burada Yakıntaş Köyü'nün güzel iftarında hep beraber sizlerle beraber olmanın mutluluğu içerisindeyiz.
E, gerçekten güzel bir akşamdı. Biraz bir saat önce biraz sıkıntı çıktı ama Cenab-ı Allah büyüktür, kadirdir. E, bizlere bu müsaadeyi etti. Güzel bir de iftar yaptık. Ben e, fazla vaktinizi almayayım. Akşam namazı da geçiyor. Bazı dostlar namaz kılacaklar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Teşekkür ediyorum. Herkese afiyet olsun. Sağ olun, var olun. Buradan e, Sayın e, Belediye Başkanıma da mikrofonu veriyorum. Yarınki bayramımız da kutlu, mutlu olsun. Herkese çocuk, çoluk, nenesi, dedesi mezarlarını ziyaret etti. Ve yarın da e, sağ kalanları ziyaret edeceğiz. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun. Evet Sayın Belediye Başkanı.
Ben her şeyden önce İstanbul'da il dışında olan hemşerilerimizin böyle dayanışma içinde olmasından gerçekten çok e, bahtiyarım, mutluyum. Ben birlikteliğinizin daim olmasını diliyorum. Tabii bu biraz da bu birlikteliğin neticesinde de bayramlarda, biraz da dini bayramlarda, tatillerde hep memlekete geliyorsunuz. O bakımdan memleketle bağların kopmaması açısından derneklerin ne gibi görevler ifşa ettiğini de hep beraber görmekteyiz.
Derneğimizin de Yakıntaşköy Derneği'nde köyünü unutmayarak geleneksel olarak her yıl yaptığı iftar yemeğinde düzenlemiş olması büyük bir memnuniyet verici. Kendilerine teşekkür ediyorum. Tabii e, köyleri unutmamaları, sıla-i rahim yapmamaları, belki bu arada köylerdeki muhtaç e, insanların halini hatırını sormaları, onların maddi ihtiyaçlarını karşılamaları bakımından son derece önemli addediyorum. Bu sene çoğu sivil toplum kuruluşumuz sağ olsun yemek vermek yerine gıda dağıttılar. Ben önümüzdeki yıllarda bu uygulamanın artarak devam etmesini temenni ediyorum.